Merhabalar arkadaşlar, Coin Bulucu kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Bitcoin analizi yapacağız. Bitcoin'in potansiyel yükselebileceği hedefleri belirleyeceğiz. Aynı zamanda altcoin'lerin neden yükselmediğini, ne zaman yükseleceğini tespit etmeye çalışacağız. Ve yükselmesini beklediğim iki adet altcoin'i sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Bitcoin analizimizle başlayalım. altmış dokuz bin dolarlardan olan düşüş on beş bin beş yüz dolarlarda son buldu. on beş bin beş yüz dolardan da otuz bir bin dolara kadar Bitcoin'de bir yükseliş gördük biz. Bu yükselişi yaparken bir topo formasyonu içerisinde Bitcoin bu yükselişini yaptı. Topo formasyonu nedir? Topo formasyonu bir dönüş formasyonudur, yükseliş formasyonudur. Diplerde gerçekleşir. Dolayısıyla Bitcoin'de dipte yapmış olduğu bu formasyon ile otuz bir bin dolara kadar yükselmiştir. Topo formasyonunun olduğu yerde bir boyun çizgisi çizilir. Sol omuza bakılır, başa bakılır, sağ omuza bakılır ve boyun çizgisi kırıldıktan sonra formasyon teyidini alır ve hedefine gitmeye çalışır. Bu topo formasyonun hedefi de şu şekilde hesaplanır. Boyun çizgisi ile baş çizgisi arasında oluşan değer arasındaki fark alınır. Kırılım yaptığı yerin üzerine konulduktan sonra hedef potansiyel değer belirlenir. Şimdi boyun çizgisi yirmi beş bin iki yüz dolarlardan geçmektedir. Baş çizgisi de yirmi, on beş bin dört yüz yetmiş altı, on beş bin beş yüz civarlarından geçmektedir. Ortalama başla boyun çizgisi arasında on bin dolarlık bir birim vardır arkadaşlar. Bu fiyatı kırılım yaptığı on, yirmi beş bin, yirmi beş bin iki yüz civarına koyduğumuz zaman ortalama fiyatın yine otuz beş bin, otuz altı bin dolar arasında olduğunu görmekteyiz arkadaşlar. Dolayısıyla formasyon teyidini almıştır. Boyun çizgisini kırmıştır. Boyuna retest hareketini yapmıştır ve bundan sonra hızlı bir şekilde de otuz altı bin dolar, otuz beş bin dolar arasına hedefine gitmesini bekleriz arkadaşlar. Bu bu şekilde. Aynı zamanda otuz altı bin doların bir başka önemi de şuradan gelmektedir. Bakın daha önce Bitcoin zirve alanı olan altmış beş bin dolara geldiğinde otuz bir bin dolarlara, otuz bin dolarlara düştü ve burada bir destek kazandı. Sonra altmış dokuz bin dolarlara çıktığında burada bir kanal hareketi oluştu arkadaşlar. Bu kanal otuz iki bin dolarlar civarında kırıldıktan sonra Bitcoin'de çok sert bir düşüş olmadan önce bu kanalı tekrardan yukarı doğru aşmaya çalıştı. Adeta bu kanalın alt bandı daha önce destekken burada direnç oldu, buraya kafa attı ve ondan sonra çok sert düşüşlerin geldiğini gördük arkadaşlar. Potansiyel olarak hedef şudur. Daha önce destek olarak çalışan, daha önce direnç olarak çalışan bu kanal alt bandının bu sefer de direnç olarak çalışmasını bekleriz biz. Yani Bitcoin yukarı doğru yapacağı hareketlilikte bu kanalın alt bandı olan otuz altı bin, otuz altı bin yüz, otuz altı bin iki yüz dolarlara kadar gitmesini bekleriz arkadaşlar. O yüzden otuz altı bin dolar civarı Bitcoin için son derece önemlidir. otuz altı bin doların kırılmasıyla yeni bir analiz yapmak gerekir. Çünkü kanalın içine gireceği anlaşılır. Bu kanalın üzerinde tutunduğu sürece de ilk hedef kanal orta bandıdır arkadaşlar. Onu o zaman oralara geldiğimizde değerlendirebiliriz. Bitcoin'deki düşüncelerimiz bu şekildedir.
Bitcoin tobo formasyonunun orta bandına, boyun çizgisine retest hareketini yapmıştır. Tobo formasyonu teyitlemiştir ve hedefi otuz altı bin dolardır. Aynı zamanda düşen, yükselen grafiğini bozmamıştır. Yükselen trendi üzerinden retest hareketiyle tekrardan yükselişine başlamıştır. Bitcoin'de hedeflerimiz otuz altı bin dolar civarıdır arkadaşlar. Arkadaşlar Total ikiye bakalım. Altcoin'ler neden gitmiyor? Bunu anlamaya çalışalım. Arkadaşlar Total iki grafiğinde de göreceğiniz üzere burada da bir tobo formasyonu görünümü vardır. Ancak tobo formasyonu oluşabilmesi için, bunun teyit edilebilmesi için boyun çizgisinin kırılması gerekir. Boyun çizgisi altı yüz on üç milyar dolarlardan geçmektedir. Şu anda altcoin'lerdeki para beş yüz kırk milyar dolardadır. altı yüz on üç milyar dolar kırıldıktan sonra belki Bitcoin gibi biraz yükselecek, altı yüz on üçe retest hareketi yapacak ve hedefi olan sekiz yüz milyar dolara gidecek. Belki de direkt hızlı bir şekilde sekiz yüz milyar dolara gidecek. Ben bu tobo formasyonunun teyit alacağını, altı yüz on üç milyar doların kırılacağını ve hedefin sekiz yüz milyar dolar olacağını düşünüyorum işin açıkçası. Zaten buradan bir düşen trendimiz var. Düşen trend kırılırsa bu tobo formasyonun da oluşacağı düşüncesindeyim arkadaşlar. Ancak tobo formasyonu henüz oluşmadığından altcoin'lere de bir türlü para girişi olmamıştır. Düşen trendde total iki tarafında kırılmadığından dolayı altcoin'lerin biraz daha zamanı olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Ancak Bitcoin yükseldikçe küçük küçük altcoin'lerde de yükselişler başlayacaktır. O yüzden zarardaysanız, elinizde altcoin'ler varsa biraz beklemenizi, sabırlı olmanızı, hedeflediğiniz fiyatlara geldiğinde de satmanızı öneririm. Kısa vadede işlem yapmayın arkadaşlar. Bitcoin gidecek. Altcoin'lerde kaldığı yerden Bitcoin'i takip edeceğini düşünüyorum. Dominansa bakalım arkadaşlar. Dominans altcoin'lerin hala zamanının olduğunu göstermektedir. Bakın şu dominansın yükselen çizgisidir. Dominans bunun altına geldiğinde tekrardan kırk bandına, otuz dokuz bandına düşmüştür ve buradan yaptığı hareketle birlikte de hedefinin kırmış olduğu bu, bu yükselen çizgiye değmesidir. O da yaklaşık olarak elli üç nokta yirmi yedi, elli üç civarlarına geldiğini düşünüyorum. elli üçlere geldikten sonra altcoin'lerde de bir hareket başlayacaktır. Dominans düşmeye başlayacaktır. Altcoin'ler değerlenecektir arkadaşlar. Şimdi yükselmesini beklediğimiz potansiyel iki coin'imizi sizinle paylaşalım. Bunlar bir tanesi C L V coin, bir tanesi de M C coin'dir. C L V coin ile birlikte başlayalım arkadaşlar. Neden C L V coin'de yükseliş bekliyoruz onu anlatalım. C L V coin tepeden diğer altcoin'ler gibi ciddi manada düşmüştür arkadaşlar. yüzde birin altına kadar gelmiştir. Bakın arkadaşlar, böyle bir çizim gerçekleştirdiğimizde C L V coin bu düşen harekete çarpa çarpa aşağı gelmektedir. C L V coin ne zaman bu Düşen hareketi kırdı, kırarsa o zaman hareket bunda başlayacaktır. Bunun da kırılım hedefi elli iki sent, elli bir sent, elli iki sent civarlarındadır arkadaşlar. elli bir elli iki sent civarlarındadır. Ben bu coin'in yukarı doğru bir kırılım yaşayacağını ve muhtemel hedefinin de bulunduğu bölgeden üç kat olduğunu düşünüyorum. Bunun sebebi de anlatacağım arkadaşlar. Burada boğa görünümlü ve hacimli yüzde yirmilik bir yükseliş var. Bayrak formasyonu yapıyor. Bir sonraki yükselişinin yukarı aynı bu şekilde ve daha büyük bir mumla yapacağını düşünüyorum arkadaşlar. Bu trendi kırdıktan sonra bir, bir süre burada oyalanıp tekrardan kaldığı yerden yükselişine devam edeceğini düşünüyorum. Bunun sebebi de şudur arkadaşlar. Şimdi finansal piyasalarda kardeş coinleri bulmak lazım. C L V coin'in de kardeş coin'i, yani C L V coin gibi hareket eden coin'i Sekura Finance'tir. Sekura Finance C L V coin'le aynı hareket eder arkadaşlar. Bakın böyle bir trend halinde trendin üst bandına geliyor, alt bandına geliyor, üst bandına çıkıyor. Üst bandını bir daha test ettikten sonra alt bandından sonra yaptığı hareketi görüyorsunuz. Burada yaklaşık beş katlık, dört buçuk katlık bir hareket arkadaşlar bu. Yani iki yüz yetmiş beş civarında coin bin iki yüz elli civarlarına, bin iki yüz altmış civarlarına kadar yükselmiş. Biz bu hareketin bir benzerini de C L V coin'in kardeş coin olması sebebiyle onda olacağını düşündüğümden dolayı C L V coin'de bir yükseliş hareketi bekliyorum ve önden diğer coin'lere göre önden bir yükseliş hareketi bekliyorum. Umarım bu yükseliş olur ve hepimiz kazanırız arkadaşlar. M C Coin'e gelelim. M C Coin bu da çok ciddi düşüş sağladı. Bitcoin'in on beş binden otuz bir bin dolara gittiği süreçte dahi primlenmeyen coinlerden bir tanesi. Bu coin'e ters grafikte bakmak istiyorum. Ölçeği ters çevirelim. Bakın arkadaşlar, bunun bir yükselen olduğunu düşünün. Yani yükselen bir grafik olduğunu, yükselen bir coin olduğunu. Bakın burada yorulmaları görüyorsunuz. Burada artık düşüşün başlayacağı, yani ters grafik olduğu için yükselişin başlayacağı aşama var gibi gösteriyor. Bir fake hareketi yapıyor ve bu yükselen banda dokuna dokuna arkadaşlar yükseliyor. Buradan ne anlarız? Bu yükselen band kırıldığında M C Coin'de çok ciddi bir hareket oluşması gerekir arkadaşlar. O yüzden M C Coin'in yirmi sentin üzerine çıktığını gördüğünüzde stop olmak kaydıyla alabilirsiniz arkadaşlar. Ben kendim değerlendireceğim. Sizlere de değerlendirmeniz noktasında bilgi veriyorum. Eski haline getirelim. Bakın arkadaşlar, bu şekilde bir düşen grafiği var. Burada çok ciddi bir, e, hacim sıkışması var. Bu sinir patlaması buranın aşılmasıyla birlikte yukarı doğru gerçekleşecektir. Muhtemel hedefinin de ben bu seviyeler olduğunu, elli sekiz altmış seviyeler olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Eğer yayını beğendiyseniz abone olmayı, beğeni ve yorumlarınızı lütfen eksik etmeyiniz. Eğer bir soru sormak isterseniz, e, yayının altına sorabilirsiniz. Teşekkür ediyorum.